Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte arkadaşlar Hello Neighbor Diaries oynuyoruz arkadaşlar. İlk önce şunu alalım arkadaşlar. Şunu şöyle, tamam, taktık. Evet arkadaşlar, şimdi e, buradan nasıl atlayacağız? Öbür karşıya atlayacağız. Şuraya atlayabiliyor muyuz? Ya şimdi biz oraya nasıl atlayacağız kardeşim? Ay. Şunlara şu aç. Boş ver ya. Vay. Sizin var ya. Şöyle attık. Sizin var ya. Arkadaşlar arkada bir sesler geliyor. Nasıl sesler geliyor ben de anlamıyorum. Şunu şöyle. Şunu da şöyle. Şunu da şöyle. Şunu da şöyle. Aha. Sonra da arkadaşlar bir tane şey alalım. Tamam, bir tane şöyle bir şey alalım. Arkadaşlar bir şey diyeceğim, bunun ucu neden gözükmüyor? Şunu şöyle. Tih. Tüh be. Hadi. Bakın arkadaşlar olmuyor. Ben de bilmiyorum. Bu ne lan? Aha, bulduk. Hopladık herhalde biz arkadaşlar. O da birisi vardı. O da kim lan? What'a bak, what what what. Ben dedim ne oluyor ya? Hiç aşağı inmeyelim ya. Hadi ya.
Of. Arkadaşlar bu zor iş ya. Aha şimdi geçtik şöyle. Şimdi şöyle bir geçit olsa. Bu ne lan? Neyse şöyle bir geçit olsa. Aha kırmızı kapı. Demek ki arkadaşlar kırmızı kapı buralarda falan bulunacak. Açtık burayı. Hiçbir şey yok. Şöyle şöyle. Hiçbir şey yok arkadaşlar. Şunları da atamıyoruz zaten. Şu kırmızı anahtarı bir görsek ya da şey yapsak. Tamam da zaten görmemişiz. Nasıl neden açılmıyor? Şöyle bir tane şey bulacağız arkadaşlar. Onu bir bulduk mu? Tamam. İşimiz bitip. Lan ben neden giriyorum çıkıyorum ki? Hemen hadi. Bunlar nedir? At şunu. At at at. Üstümde, üstümdekilerini at. A atayım hepsini arkadaşlar. Şimdi bizim bu şey arkadaşlar. Şuraya bir girelim. Tamam abi. Neden? Tamam. Allah. Arkadaşlar bu ne ya? Bu ne iş? Haydi oğlum. Şuralarda bir kırmızı anahtar olsun. Oğlum. Bu ne lan? Valla ben korkarım arkadaşlar. Valla ben korkarım, yalan yok. Hay oğlum ya şu kırmızı anahtar ya. Şu neyse. Şurada olsa ya. Şuralarda olsa var ya arkadaşlar, tamam. Allah bu ne lan? Ya bu ne ya? Ya kardeş bize kırmızı anahtar.
Ee, yoksa burada olmasın? Burada olmasın diye. Ama arkadaşlar olabilir burada. Ne kadar şey var ya. Ne kadar detay var. Az önce açtık mı ya biz buraya? Aynen açmışız. Burada da bir şey var. Gel. Hadi iş var. <clears throat> Ama harekete bak, harekete. Biz burada. Lan ne oluyor? O, o oyun bizi yanlış yerlere sokuyor ya. Yani biz şu kırmızı anahtarı, yani şeyi bulmamız lazım arkadaşlar biz. Bir tane bize şey lazım. Şöyle e, onu da ben pek fazla onu göremedim de. Bak şurada yeşil kapıyı açtık. Tamam. Yeşil kapıyı açtık mı? Tamam, bunu aldık. Hadi ya. Allah Allah. Ya biz bunları nereden buldunuz? Neyse, girdik böyle içine. E tekrar. Lan ne oluyor? Işınlanıyoruz. Tamam. Burada olabilir mi diyorum. Yok. Tamam, şuradan bir şey satın alalım ya. Yok arkadaşlar, yok. Şuradan. Keşke şuradan kaçsak. Ya e, evde işimiz olmasa. Evde işimiz fazla olmasa iyi. İyi de.
Yani evlerde işimiz olmasa iyi de. Çoğunlukla evlerde iş veriyorlar. Burada iş yok. Tamam. Şu aynı yere bir kere daha da gideceğim ya. Ha, şuraya bir gideyim arkadaşlar. Yok. Doğru ya bu. Kilitli kapı. Tamam, aynı yer aynı. Şuraya bir geleyim. Şöyle bir geleyim. Şimdi o... Ne? Evet. Arkadaşlar şunu şöyle. Of of. Ne kadar zordu ya. Şunu arkadaşlar alalım. Ne olur ne olmaz. Ee, tamam. Arkadaşlar şimdi şunu şöyle bir buldu. <coughs> Ah! Arkadaşlar en güzel bölümüne geldik şimdi. Yukarı çıkacağız. Ya. Oo. Tamam. Tamam. Şöyle. Adamın istemediği yere gideceğiz. Lan. Durmuyor lan. Aha geldik. Hadi. Bismillah. Şu kırmızı kapıyı açalım arkadaşlar. Hemen şöyle açalım. Hadi bismillah. Bu ne lan? Bak. Kamerasını çekin diyor. Neyse arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadardı. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Hoşça kalın.